Wir schaffen das, hat die Kanzlerin.
Almanya'nın önde gelen televizyon kanallarından A R D'de yayınlanan bir programda Almanya Başbakanı Angela Merkel'in fotomontajla çarşaflı olarak gösterilmesi tartışmalara neden oldu.
Reagieren wir, wenn Flüchtlinge Probleme haben mit der Gleichstellung
Devlet televizyonu A R D'de yayınlanan ve sığınmacı krizinin konu edildiği Bericht aus Berlin programında sunucunun arka fonunda yer alan resimde Şansölye Merkel fotomontajla çarşaflı olarak yer aldı. Programda ayrıca Federal Meclis Binası minareli ve kubbesine alem takılmış olarak gösterildi.
und Meinungsfreiheit? Alles Fragen, auf die es noch keine Antworten gibt und die deshalb Ängste schüren.
Sosyal medyadaki paylaşımlarda programın yapımcılarına yönelik haberin bu şekilde sunulmasıyla İslam düşmanı propaganda yapıldığı şeklinde suçlamada bulunuldu. Twitter'da bir kullanıcı Almanya'nın Nasyonal Demokrat Parti'nin afişlerine dikkat çekerek meslektaşlarımız N P D propagandasını bilmiyorlar mı şeklinde paylaşımda bulunurken, bir başka kişi de Pegida hareketi bunu daha iyi yapamazdı dedi. Merkel ile ilgili fotomontaj yöntemiyle yapılmış benzer bir fotoğrafta İslam karşıtı Pegida'nın düzenlediği gösterilerde yer almıştı.
Zwischen heiß diskutiert. Und wenn wir es schaffen, was geschieht mit unseren Werten? Wie verändert sich das Leben? Ja, wie reagieren wir?
Programın yapımcıları ise sosyal paylaşım sayfası Facebook'tan yaptıkları açıklamada alınan çok sayıda eleştiriden dolayı memnun olduklarını ifade ederek şansölyenin sunuluş şeklinin kabul edilmemesinin veya bunun yanlış anlaşılmasından dolayı üzüntü duyduklarını belirtti.